Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Gölgen Bengü, Yeşilçam'ın unutulmaz filmler arasında yer alan, başrolünde Kemal Sunal'ın oynadığı Meraklı Köfteci filminde Fatma karakterini canlandıran ve Zeki Alasya Metin Akpınar'ın başrolünde oynadığı Aslan Bacanak filminde Zeynep karakterini canlandıran Gölgen Bengü, 1 Ocak 1955 yılında İstanbul'da doğmuştur. Gölgen Bengü, çektiği iki filmin ardından önce okul, sonra film diyerek oyunculuk hayatını noktaladığı, eğitimine devam eden Gölgen Bengü, Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Amerika'daki North Carolina A&T State Üniversitesi'nde yüksek lisansını, Clemson Üniversitesi'nde de doktorasını tamamladı. Gölgen Bengü, New Jersey Institute of Technology'de Makine ve Endüstri Mühendisliği bölümünde profesör unvanıyla öğretim üyesi olarak görev yapmıştır. Gölgen Bengü'nün kardeşi de 70'lerin ünlü gruplarından olan Cici Kızlar'ın üyesi olan Bilgen Bengü'dür. İşte bu fotoğraf şu an 67 yaşında olan Gölgen Bengü'nün son halidir.